Erman Hocam burada ilk sarısı Min-jae Kim'in. Şimdi burada Gustavo da çekebilir aslında. Eğer illa bir çekmek gerekiyorsa ona bırakması daha doğru değil mi?
Tabii. Evet.
Yani daha tecrübeli bir stoper tut falan diyebilir
Yanında zaten.
Bence çekmeden dolayı değil.
mesela.
Arkadan şu ayakta müdahale var ya, oradan geldi sarı kart.
Ama ayağa gelmeden iki defa zaten bırakmıyor ki. Çekiyor sürekli zaten.
Orada çekmiyor, tutuyor.
Ya pozisyon orta
Ama sonuçta zaten
Yani tutma çekme
sahada oluyor.
orada
Bence
farklı.
yani orta.
çekmesine bile gerek yok.
Tabii canım.
Gerek yok yani, bu gol pozisyonu değil, orta sahada.
Var yanında adam.
Yani böyle bir fantezi yapmanın anlamı yok. Neye çekiyorsun yani? Arkada iki kişi var. Bak. Yani bu kimin bir ölçüde sorumsuzluğu bir.
Pilot kamera bir bakalım nerede? Bir
Birinci çekiyor, bırakıyor,
Var
kez daha.
ikinci de bir daha çekiyor.
iki adam da var.
Ya orta sahaya iki
Ferdi de var.
Evet,
Ferdi de var.
adam var.
orta saha tabii, gerek yok ya. Nereye gidecek soruyorum yani.
Zaten bu tarafa dönemez. Dönebileceği tek yer bu taraf.
Burada da zaten Ferdi var, çabuk oyuncu.
Tabii tabii.
Şuradan da Novak geliyor.
Evet, yani bana sorsan gereksiz bir kart görmüş. Katılıyor musun hocam?
Evet, evet.
Hocam
Buyurun abi.
var mı bir şey?
Bilmiyorum, siz şöyle konuşun abi.
Herhangi bir düşünceniz?
İşte konuşun abi, yorum yapın.
Net sarı kart. Net sarı kart. Doğru.
Evet. Bu 13. dakika. Biz bunu seyrederken içeride şey diye de konuştuk. Yani çok erken gördü sarıyı, sıkıntıya düşer mi diye.
Hocam, büyük takımda oynayan bir oyuncu şunu yapmaz. Kaç metre var, kaç kişi var? Yani ne gerek var abi? Gitse ne yapacak adam?
Tabii.
Gustavo da yanına gelmiş.
Hiç gerek yok ya.
Bak Gustavo bir şey yapmıyor, görüyor musun?
Sorumsuzca bir hareket bu yani.
Gustavo gidiyor. Niye? Bastı geçti abi. Çabuk adam, süratli adam. Bastı geçti.
Sen onu kendi süratine aktarsan o mücadeleyi yakalarsın ileride onu.
Bir de alan var.
Var tabii. Bırak devam et ya.
Bir de kim ağır ağır bir stoper değil, hızlı stoper.
Tutma, bak tutma, tutma yaslan.
Yani o
Bak gel buraya Mehmet.
Ha, ya da
Tutma. Ya bak gidiyorsun ha, hafif geridesin. Tutma bunu, yaslan, yaslan zaten sen şey, kuvvetli adamsın, sen bozarsın, sana hakem bir şey diyemez.
yine bozarsın değil mi?
Yaslan, yaslan götür adamı. Bak yaslanmıyor, tutuyor, iki defa çekiyor.
Doğru.
bir de kim hızlı bir oyuncu koşacak. Diğeri tempo dribling yapıyor.
Mesafe de var.
Gervinho.
Topla hareket ettiği için daha dezavantajlı.
Topla hareket etmek yani daha orada kimini yakalaması daha kolay yani rakibini.
Onu söylüyorum.
Bak biri çektin, bıraktın, ikinciyi çekme.
Çekme.
Tabii devam ediyor.
Hocam yetişir onu. Toplu
Abi yetişir.
Çünkü adam devam
daha
Topu
ediyor rakibin.
zor.
Tabii.
taşıyor. Tempo dribling
Tabii hocam.
Hakem bir şey demeyecek ona.
yapıyor, topu taşıyor.
Diyemeyecek ama sen ikinciyi yapınca hakemin ekmeğine yağ sürüyorsun.
Peki tartışmasız bir sarı kart bu. Bir sonraki pozisyon gelsin.
Gereksiz bir sarı kart öyle diyelim.
<laughs> O tabii.
Heh. Cezası da bu.
Ha, şimdi bu pozisyonun farklı açıları var.
Bir açısı daha olacak.
Bir arkadan bir görüntü var.
Topu atan kim?
Topu atan kim?
Siyahi stoper neydi?
Şey
Edgar Lee.
Edgar.
Edgar stoper at.
Şimdi benim anlamadığım bir şey var burada hocam.
Abi müthiş bir top at.
Bunu çözersen çok sevinirim. Bak hakem gelirken burada ağzından bir ifade çıkıyor. Ne demek istiyor hocam?
Bir bakalım ona da.
Attım mı seni dışarıya diyor. Zaten kırmızı kart atıyor. Hakem bu işe söylemesi gerekiyor mu? Ben bunu anlamadım. Bak bir şeyler sarf ediyor.
Direkt oyuncuya mı söylüyor?
Bir şey söylüyor burada.
Bak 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 şimdi bak hocam bak bak. Aa ne oldu?
Ne diyor bilmiyorum.
Bariz gol şansı mı diyor? Ondan mı diyor yani? Ne diyor? Yani bir hakemin hayır itiyor demiyor.
İtiyor diyor, itiyor.
Bariz gol şansı anlıyorum.
Sanki ağzı ifadesi itiyor diyor gibi.
Bak ağzına bak bak. Bariz gol şansı diyor. Bence.
O zaman kırmızı göz.
B gibi değil mi?
Evet bariz gol şansı gibi konuşuyor.
Bunun bir açısı daha var ama burada bizde yok herhalde o görüntü.
Ben öyle anladım. Ağız okumadan. Ya buna gerek yok
Arkadan
Yok, bu kadar.
ya.
çok net görünüyor. Yayıncı kuruluşta net olarak görünen var.
E peki bariz gol şansıysa direkt kırmızı versin.
Ben de öyle diyorum hocam, öyle diyor.
Ama bariz gol şansı mı onu tartışalım. Bir de alalım geriye.
Çapraza gidiyor hocam. Bariz gol şansıyla adam var arkada.
Çapraza gidiyor.
Bence
Bir dakika.
Şu açıdan bir kere daha gelebilir
itiyor diyor.
Bak bak bak.
miyiz? Yakın bir pozisyon bu.
Bak. Bak bariz gol diyor.
Yavaş. Geri gel, geri gel. Buraya değil, geri gel.
Geri.
Pilottan bakalım. Evet. Mavili oynasın, topa vursun. Topa vursun, sonra yavaşlat. Evet. Devam et. Devam et, devam et. Devam et. Topu önüne aldı. Şimdi topu burada, dur burada. Şimdi burada topu, şu hücumcu oyuncu topu buraya doğru aldı.
Evet.
Burada da bir oyuncu var.
Evet.
Yetişir mi, yetişmez mi? Yani bariz gol şansı var mı? Yorum yapabilir misiniz?
Bence yok hocam.
Rea Hocam sizce var mı? Yok diyor Rea Hoca da.
Evet. Şimdi bize bir görüntü gelmedi. Şimdi bak gel Mehmet. Mehmet'in dediği görüntüyü biliyorum. Bakın arkadaşlar.
Evet, orada çok zaten net görünüyor.
Bakın.
Burada değil.
Şimdi bir oyuncu şöyleyken şunu yaptı mı bu ikili mücadele abi. Bu hani çok fazla yani koşarken çok şiddetli gelip de yani şöyle dursana biraz git. Böyle koşarak gelip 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 de çok şiddetli böyle yaparsam bu faul. Koşarak giden bir adama bunu yaparsam dengesini bozarım ama şu nizami bir şarj bu yani. Bu nizam. Ancak çok şiddetli yaparsan ayrı. Yalnız koşan adama şuradan şöyle dınk diye ettim mi gider.
Dengesini bozuyor.
Şimdi dikkatle izleyin.
Bir pozisyon arkadan öyle var. Bize gelmemiş.
Bize gelmemiş o.
Orada zaten çok net görünüyor. Burada değil.
Şuradan itiyor.
Evet.
Şuradan itiyor. Bak şuradan itiyor.
Evet. Şöyle bak.
Burada, ve elinden de destek alarak itiyor. Dağıtır adamı. Koşan adamı dağıtırsın.
Oyuncu aslında burada gole doğru. Direkt böyle kendini atmak gibi bir düşüncesi yok.
Şiddetli bakın.
Direkt topu kurtarıp
Devam edin.
Devam edelim.
gole düşünüyor. Canini.
Bak bariz gol diyor.
Şey diyor.
Bariz gol şansı diyor hocam.
Elinden de işaret ediyor. Hayır, Bargo şans demiyor. Elinden işaret etti.
Ya elinle
İttiğini işaret
Bariz gol şansı diyor.
ittiğini söylüyor.
etti.
Evet.
Elinle itti bak şurada.
Şurada bu geri gelelim, geri gelelim.
Evet evet. Şurada
Yakın plana geri gelelim. Geri gelelim arkadaşlar.
bir görüntü var.
Kale arkasına, kale arkasına gel.
O bize gelmedi.
Hocam direkt topa gitmiyor ki. Direkt oyuncuya gidiyor zaten hocam.
Oyuncuya gidiyor.
Direkt oyuncuya gidiyor. Topa gitmiyor.
Abi
2 metre sonra ceza alanı.
Burada. Tabii.
Erman abi sen Fenerbahçe kalesi arkasından, Trabzon kalesi arkasında olan görüntüyü söylüyorsun.
Ha, bir tane çok iyi
O
Evet evet evet.
görünüyor.
görüntü yanıltıyor. Bakın bu tabii bu pozisyonu normal hızında seyrettiğiniz zaman sizin dediğiniz gibi arkadan
Burada da görünüyor abi.
Bak işte bak işte burada işte.
burada kalçasını dayıyor abi.
Şunu bir geri
Burada da
Yok yok değil abi
alamıyor
var bak
ya.
muyuz?
burada da var.
Bak ha kale arkasını göster şimdi.
Hayır hayır burada var bak.
Hayır göster kale arkasından göster.
Yok abi görüntü yok.
Özgür mü orada?
Görüntü yok.
Erman.
O görüntü yok işte.
Hüseyin var.
Hüseyin ha bak hoca bak
Bak şimdi bakın buna bakın. Bak bak. Evet gel.
Dize de bak.
İt gördün mü?
Evet.
Kalçayı koydu.
Dize de bak.
Evet devam et.
Bak itme mitme yok şu anda.
Dizine de bak ama.
Bak abi tamam.
Bak kimin?
Kalçayı koydu. Devam et.
Evet abi devam et. Devam et.
Senin dediğin gibi yaslandı, o teması yaptı. Bıraktı kendini.
Bence değil.
Yapma abi.
Ne demek yapma abi?
Bence
Yapma abi bunu itme abi.
Geçmeyecek mi önüne yani? İtmiyor ki.
Adam senin önüne geçmiş.
hızını almış zaten.
Olur mu hocam? Burada nizami şarj var. Gözünü seveyim senin.
Sen buna nizami şarj diyorsan
Burada, hayır burada önde.
Ben şunu diyorum.
ya adam geçmiş arkada adam.
Erman abi burada önde olan oyuncu Kim Min-jae?
Kim ben ama kim topa gitmiyor?
Trabzonlu.
Kim direkt
Abi baksana.
Önde olan oyuncu pardon.
Djaniny'ye gidiyor, topa gitmiyor.
Adam geçmiş falan değil.
Abi önüne aldı adamı.
Topa gidiyor be abi.
Bak önüne aldı adamı.
Bence değil, benim görüşüm.
Önde olan oyuncu Kim Min-jae burada.
Yok. O geniş açıdan bak zaten o topu kaçırdığı için zaten.
Yani hocam görüntü burada ya.
Tamam Erman abi.
Niye hareketi yapıyor? Niye itiyorsun?
Ama bunu hayır bak bunu pilottan normal seyredin, normal hızda hiç yavaşlatmadan sizin dediğiniz gibi arkadan itme darbesiyle olan hiçbir ivmelenme yok.
İtme.
Şu teması alıyor bırakıyor kendini. Ha, hakem faul görmüş, faul vermiş. Ona bir şey diyemem ama faulle de alakası yok.
Arkadaşım bak elle bak adamın bak koluna bak.
Sarı kartla da alakası yok yani.
Kim direkt bence topa değil direkt oyuncuya gitmiş ya.
Ya adam döndürüyor ya.
Abi olacak da bu kadar ya.
Allah'tan mı geliyor döndürüyor bu?
Hocam bak ilk temas kalçadan.
Yalnız bunun maç esnasında Gürcan pozisyonun tekrarını
Gözünü seveyim.
Net faul.
arkadan verirken sen de izlesen o el hareketini görüyorsun orada.
Abi o yanıltır.
Tabii canım direkt görünüyor zaten.
Ama yani düşer mi onu bilmem tabii o kadarla.
Sen o yanıltır.
Erman Hoca düşer diyor.
Ama
Ya kartı gerektirir mi yani?
Abi koşar adama hem alttan hem üstten bu hareketi yaparsan adamı indirirsin arkadaşım ya. Ya yıllarca oynadım bu işi.
hocam
Hem forvetinde oynadım hem defansında oynadım.
Üstten daha da net görünüyor. Üstten.
tamam.
Şunu yaptığı zaman gidersin.
Pilottan daha da iyi görünüyor. Aynen öyle.
Vallahi hocam bugün size de söyledim.
Gitsin diye yapıyor zaten. Şarj yapıyor hocam.
Rea hocam da benimle aynı görüşte. Siz tabii biz görüntü veremiyoruz. Altay 1-0 mağlup oldu Karagümrük'e hocam. Size de söyledim ben. Ya adam topu öyle alışı var ki adama bir omuz attı verdiğiniz örnek gibi. Adam 5 metre uçtu ya. Var onu baktı golü verdi. Ona bakıp o golsa bu hiç faul değil o zaman hocam.
Evet.
Ona gol veriyorsan
Hocam
Standardı sağlayamıyorlar ki.
Hocam şimdi onun görüntüsü yok.
yani yok anlattım
Bir şey diyemeyeceğim.
bir şey doğru.
ben. Ya görebilirsin hocam bizde.
Yani sen ne anlatsan benim kafam karışır. Ben bu pozisyon faul mü değil mi?
Ya faul ama kartı gerektiriyor mu bu yani?
Bu pozisyon faul mü değil mi? Ona bakalım. Altay'ın golünü şeyini görebilsek yaparız.
Hayır, ben örnek veriyorum ya.
Siz ne diyorsunuz Rea Hocam?
Bana göre faul bu.
Bittiyse ben söyleyeyim. Şimdi böyle pozisyonları yavaş oynatırsak benim düşüncem doğru karar veremeyiz. Bunu akışında hızlı oynatacaksın. Biz Avrupa'ya örnek veriyorsak, burada oturup İngiltere Ligi'nde oyun hızı, hakemler Avrupa'ya örnek veriyorsak
Aynen. Aynen.
Ya Avrupa'ya örnek koysak. Dün bir maç seyrettim ya.
hocam
4-3 müydü? Ne maçı?
4-2 Leicester Manchester.
Leicester maçı. Bizde var ya. Bizde 40 tane falan düdük fazla olurdu.
tam olur siz hayır hemfikir zaten hep söylüyorsunuz Premier
Ya orada hemfikirim tabii.
Ya o başka bir yönetim şekli var orada.
Lig. Bir dakika ben cümlemi bitireyim bir. Erman Hoca her zaman da söylüyor zaten İngiltere Ligi'nde düdük çalmak çok isterdim. Doğru da yani iyi hakemdi. Benim düşüncem burada faul yok. Bu birebir omuz omuza. Eğer bunu yavaş oynatırsam faul görünür. Bazı pozisyonlar öyledir. Ama bunu akışını hızlı bıraktığında bana göre bu faul değil. Bana göre ikinci sarı kart burada ağır. Yani bu kadar mücadele biz Avrupa'da hem diyoruz hem örnek veriyoruz.
Faul değilse zaten
Böyle Avrupa Ligi'ni yok İngiltere'yi şurayı burayı buna dersek o zaman geçen hafta ben kendimle tezat düşmüş olurum. Ben kendim için söylüyorum. Cagney'in o alıp gidip pozisyona ben hiçbirine faul değil dedim. Gol dedim. Bu dedim olacak futbolda. Ben geçen hafta Cagney'in attığına gol diyorsam, buna
Evet.
Attırdığını.
faul diyorsam attırdığına doğru Morutan'a boş kaleye attırdığı gole ben geçen hafta faul değil diyorsam buna da faul diyorsam o zaman ben kendimle
veya
Hocam görüş
anladım çelişkiye düşerim.
hocam bak aynısını 3 hafta önce Trabzon yaşadı.
meselesi. Net faul.
Alanya maçı. Varsa görüntü getirsinler. Hüseyin Türkmen'in gördüğü ikinci sarı kart. Faul de değil, kart da değil.
Söyledik.
Ama
Yani Abdullah Hoca çıktı maçtan sonra onun isyanı. Aynı, çok benzer pozisyon.
Hayır o pozisyonu da söyledik.
tamam.
Hüseyin'e yapılan yanlış, Hüseyin'e gösterilen kart onu da söyledik.
Tabii. Çok çok
Varsa o
Ya Gürcan
benzer pozisyon yani.
görüntü getir bak, ikisini beraber
bak geçen hafta herkes
Var mı o pozisyon bizde?
Bunu hızlı izlediğin zaman bu bence faul.
Gürcan geçen hafta Cagney'in Cagney'in attırdığı gole faul yok diyen biz dersek buna faul diyorsak ben diyorum ya ben mesela geçen hafta Cagney faul yapma dedim,
Kart ya. Çok net görünüyor.
Cagney'in golüne ne dedik biz?
çelişkiye düşeriz o zaman.
Hakem bir şey verdi öbür takımın lehine. Onu onu verip bunu bunu vermiyorsa dedik. Değil mi?
Evet öbürsüne de ayrıyetten ona da vermemesi gerek dedik.
Vermedi. Evet, ona verme dedik.
Çekmesine Berkan'a dedik.
Yoksa bir dakika, bir dakika orada dur.
Evet.
Ben Cagney'in pozisyonda faul değil demedim. Dedim ki o pozisyona eğer faul çalıyorsan bunu çalma.
Evet. Hocam. Evet. Hocam ben senin için söyle.
Orada ver faulü.
Hayır hocam.
O hakem. Ha, şunu da söyleyeyim. O hakemi de uzun müddet görmeyeceksiniz herhalde gibi geliyor bana.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Kimdi o?
İlk yarıyı bitirdi Ali Palabıyık.
Ender.
Ha, Ali Palabıyık.
Tabii burada görüntü olacak. Bugün Cebrail Altaylı Karagümrük'ün attığı faul %100 faul. Altay kulübü sessizdir, bu işlere de girmez. Golü verdiler. 1-0 mağlup oldu. Ona eğer buna bugünküne faul bak ne diyorum vermiyorsan Buna hiç vermemen gerek o zaman.
Hocam bu faul mol değil.
Değil.
Bence faul.
Vallahi yan yana koşan iki oyuncu normal şarj.
Ya hızlı
Ben Erman abiyle aynı fikirde değilim.
İzlendi bak, hızlı izlediğin zaman anlıyorsunuz ya oyuncu
Burada önde olan oyuncu Kim Min-jae.
Gürcan yavaş oynattığından bunu faul.
gitti.
Tabii.
Bu hızlı oynatacak, akışına
Ya yavaş
Ben oyun içinde de
bırakacaksın.
oynatmaktan değil.
aynısını söyledim.
Yavaş oynatmaktaki gayemiz nereden darbe alıyor?
Yanıltan burada o.
Yavaş
Hocam bu
Hocam o
oynatmaktaki hikayemiz o.
pozisyon öyle pozisyon değil ama.
Yavaş oynatmada buradan alıyor darbeyi.
bir görüntü var.
Hocam
O yok.
Şuradan alıyor darbeyi.
sen de
Hayır hoca.
Şurada yapmıyor.
Tabii tabii tabii.
yok.
Şöyle yapmıyor. Böyle yapmıyor.
Hocam
İtiyor yani.
Buradan itiyor.
o kadar temas olacak.
Koşan adam adamı iter.
Oyuncu hızını almış.
O bence sonra yavaş oynatıldığında yanıltıyor.
Bence de öyle.
Siz söylüyorsunuz ya bazen yavaş oynatıldığında siz de Erman Hocam söylüyorsunuz
Abi adam
Bunun bir
yanıltır diye.
basıp geçmiş ya.
görüntüsü var işte. O görüntü yok.
Hızlı oynatın.
Orada çok
Hayır hayır.
Bakın hızlı oynatın.
net görünüyor.
Adam basıp gidiyor ya.
Ha gör işte. Hayır ben.
Normal görüntü var mı bizde? Hızlı.
Abi burada kalçayı
Var işte abi.
Ya buradan da bak, buradan da gidiyor.
koyuyor.
Bana göre faul.
Kalçayı koyuyor, orada bırakıyor.
Bana göre de faul. Bana göre de faul.
Hocam bir de benim anlamadığım bir şey var. Yine soracağım sana bir hakem olarak. Bu hakem niye koşup da kartı gösteriyor bu kadar hızlıya? Kaçmıyor ki kimse. Bak harekete bak. Şimdi burada düşmüş. Bir dakika. Bir de Konya Trabzon maçında Halil Umut Meler'in gösterdiği karta bak. Bulduğu yerden gösterdi.
Bir de bir şeyler bağırarak böyle değil mi?
Evet, ne bağırarak gelip koşup yani nedir ben anlamadım bunu.
Ya biz Cagney'in geçen hafta yaptırdığı asiste biz değil mi Levent abi Cagney'in
Bir hali de geride aslında pozisyona.
Ya hocam hepsine düdük çalmam dedi ya.
evet ben Cagney'e ne dedim? Faul değil. Kim derlerse desin bu futbolda bu kadar sıcak temas oyunu olacak. Eğer buna ben faul dersem ben kendim için söylüyorum zaten. Çelişkiye düşerim o zaman.
Aynen. Bugün mesela Alparslan kendini bıraktı oyna dedi hakem.
Peki
Evet.
reklam mı var? Hemen gidelim reklama. Kısa bir ara, pozisyonları sürdüreceğiz. Min-jae Kim'in pozisyonunda Erman Hocam bence faul dedi. Mehmet Yılmaz bence faul dedi. Gürcan Bilgiç ve Reha Kapsal faul yok dedi. Levent Tüzemen
Yani ben kartı gerektiren bir faul olmadığı şu.
kartı gerektiren bir faul yok dedi. Pozisyon bu. Ama burada bir varlık bir iş yok. Bu yorum kararı, öyle değil mi hocam?
Yorum kararı var burada, çağırmaz.
Yani atıyorum bunu Erman Toroğlu verir ya da Gürcan Bilgiç vermez. Erman Toroğlu vermez.
Evet.
Atıyorum Mehmet Yılmaz verir.
Ya aynı hakem aynı pozisyona iki karar verebiliyor ayrı.
Öyle bir pozisyon.
İşte geçen şey maçında olduğu gibi, Jackler'in maçında olduğu gibi. Bir verdiği penaltı var, bir de devam ettiği var. Kendini inkar ediyor. Maalesef öyle.
Ve aynı 90 dakikada yapıyor bunu.
Evet. Aynı hakemden bahsediyor.
Mesela ben bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlaşılma hocam. Geçen hafta bazı görüntülerin, cephelerin hepsi bize gelmiyor. Benim mesleğim gereği bütün herkesi, hocaların hepsini kasete alıyorum.
Ancak sığıyor 3 dakikaya hocam.
Evde hanım alıyor bunları. Ben gidip seyrediyorum burada.
Hocam Galatasaray'ın birinci pozisyonunda hani ele geliyor dedin ya. Bir pozisyon verdiler. Hepsi penaltıydı hocam. Elin altında o görüntü gelmedi bize. Daha yakını var orada. Evet. O Rize maçında Galatasaray'ın birinci pozisyonu top elinin
Peki
Ender,
Neyse abi şimdi hiç
altında kalıyor.
bugünden
ben çok
hatırlamıyorum yani abi.
devam edelim.
bugünden bir şey söyleyeyim. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Bu pozisyon farz edelim Valencia topu götürseydi Victor Hugo'nun sarı kartı var, aynısı yapsaydı. Yani biraz empati yapmak gerekir. Burada sarı lacivert, bordo mavili renk benim gördüğüm zaten yorumladığım o. Aynısını Trabzon için derdik ki bu çok ağır karar olmuş. Şimdi Trabzon cephesi de tabii kendine empati yaptığında, kendine böyle dönük böyle bir pozisyon olduğunda acaba çift sarıdan farz edelim dedim ya Victor Hugo'nun atılmasını ister miydi? Yani onun için benim düşüncem hızlı bakmak gerek pozisyonlara. Futbol temas oyunu o kadar yani olacak da onun için ağır yani ikinci sarıdan oyundan atması kimi?
Peki bir sonraki pozisyona geçelim o halde.